Herkese yeniden merhabalar. Bugün günlerden 28 Aralık Cumartesi günüydü. Ben bugün orijinalin tyt denemesine girdim ve gitmişken girdiğim kurumdan 3D'nin denemesini de almış oldum. Henüz elime yeni geçti, o şekilde söyleyeyim. Zaten yanlışlarımı ben topluluk kısmında paylaşmıştım ama yine de söyleyeyim, buradan da göstereyim. Türkçe 5 yanlış, sosyal 3 yanlış, bir boş, matematik 3, fenden de 4 yanlışım var. 100.25 netim vardı ve sıralamamda 10.470 gelmiş. Bilmiyorum, yüksek ihtimalle 100 ile 105 arasında bir yığılma olmuştur. Çünkü aşırı zor bir deneme değildi. Şöyle, şu sorum yanlış. İki noktadan sonra onun küçük yazılması gerektiğini, yani o an hatırlayamadım neden olduğunu. Şu yanlış. Sonrasında bu sorum yanlıştı. Soruyu da sonradan değiştirmiştim. Yanlış çıkmış. Benim bu sorum yanlıştı. Şu milliyetçilik sorusunu doğru yapmışım. Burada da löz kısmını hatırlayamadığım için aslında bir sıkıntı yaşadım orada. Zaten B ve D şıkkı arasında kalmıştım o şekilde. Yani bunu da yapamadım. Bilmiyorum. İlkinin ticaret olduğu zaten kesindi ama ikinci noktasında çok emin değildim ben. Soruyu da aslında doğru bulmuşum. Zaten şuraya da yazmışım. Ama boş bırakmak istedim. Bering Boğazı şurada arkadaşlar. Bilmeyenleriniz için. Zaten felsefeyle din kültürü fulldü. Matematikte de buralar full gidiyor işte. Şurada bir sorum yanlış. Geri kalan matematikte yanlışım yok. Biraz kaba çözmüşüm ben buraları. Şurada geometri sorum yanlış bir tane. Bir de şu sorum yanlış. Ben burada yüksek ihtimalle tüm üçgen alanı buldum. Yani oradan gitti gibi geldi bana. Emin değilim ama bilmiyorum. Orijinalde de bugün öyle bir salaklık yapmıştım. Çok üzüldüm sonradan gördüğümde. Burada da fizikten şu soru bu arada ben AYT formülüyle çözdüm. Siz nasıl yaptınız bilmiyorum ama bence bu feni yani eşit ağırlıkçıların çözebilmesi çok da muhtemel değildi. Özellikle fizik kısmı bayağı zordu. Ya aslında şöyle söyleyeyim. Ben 3'ün kesin olduğunu düşünüyordum ama sonrasında o an böyle 20 dakikam falan kalmıştı. Geometriden 5 boşum vardı ve fen tamamen boştu. O yüzden çok hızlı çözmeye çalıştığım için yani yorumlamaları yanlış yaptım belirli bir noktada. O yüzden yanlış. Zaten hoca bunu grafikle anlatımını yapmış. Oradan izledim tekrardan. Burada da kristal hali elektrik akımını iletemez. Suda çözülmesi lazım.
Bir de şu iki sorum yanlış geldi. Şimdi gelelim orijinal yayınların tyt denemesine. Bence internette dinlediğim yorumlarda şöyle söyleniyordu. Türkçesi basit, sosyali basit falan böyle anlatılıyordu ama ben bilmiyorum, belki benden kaynaklıdır, çok emin de olamıyorum ama Türkçeyi o kadar kolay bulmadım. İçini zaten göstermeyeceğim. Galiba pazartesi de devam edecekmiş deneme. Ben henüz AYT'sine de girmedim bu arada. Kendi yorumlarıma geçeyim ben. Yani normalde Türkçe'de işte standart 5, 4 yanlış yapan birisi olarak Türkçesi o kadar zor değildi. Ama net olmayan sorular da vardı bence. Sonrasında sosyale geçelim. Yani tarihle coğrafyayı ilk defa çok emin olarak çözdüm. Ben de şaşırdım ona. Birazcık felsefede zorlama bilgiler vardı. Din kültürü de yine normaldi bence, yapılabilirdi. Sonrasında sayısal kısma geçelim. Şöyle söyleyeyim, matematik kısmı o kadar bence yani basit değildi söylenilen kadar. Normal orijinal kalitesindeydi. Eğer 12'li paket denemesini çözdüyseniz yani şu mavi renkli kısımlar gibiydi soruları. Geometride de çok saçma en basit iki tane soruyu ben yanlış yapmışım. Sonradan eve gelince baktığımda fark ettim. Ya o an bir şey oldum, gerildim. Çünkü süreyi yetiştirememe sıkıntısı yaşadım. Türkçesi 45 dakika sürdü. Sosyal 10 dakikada çözüp toparladım ama o sanki yanlış yapmışım gibi geri gidip gelmeler beni biraz oyaladı diyeyim. Fende de gelirsek eğer bence feni gayet çözülebilirdi. Sadece fizikte bir soruda takıldım. Ondan emin değilim. Onun dışında iyi bekliyorum yani genel anlamda söyleyeyim. Belki patlarsak Türkçeden patlarız. <laughs> Yani matematiğini için bile girilebilir bir deneme bence. Yani şöyle söyleyeyim. Diğer branşlardan zevk almazsanız bile matematiğini çözmek çok keyifli oluyor orijinalin. Öyle. Ben zaten matematiğini iyi yapabilirsem diye düşünerek girmiştim. O kadar aşırı yüksek bir beklentiyle girmedim. AYT'sinin daha güzel olduğuna, yani olacağına inanıyorum. Daha doğrusu arkadaşlarımdan aldığım duyumlara göre. Ona girdikten sonra da sonucumu paylaşırım sizlerle. Yorumlarım, görüşlerim bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.